Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle mükemmel bir Stickman Party videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoyu 6-7 like atmışsınız. Kardeşimle çekecektim ama çekmedim. Bir tane daha bir bölüm daha böyle kendi başıma çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video sizlerden 8-9 like istiyorum. 8-9 like gelirse dördüncüsü de gelecektir arkadaşlar. Kardeşim de gelecek. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi 9 oyun diyeceğiz ve rastgele diyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl desem 8 saat önce mi? Öyle bir şey arkadaşlar. 8 saat önce tanıtım videosuna bana abone olun ve yorumlara yazın arkadaşlar. Benim kanalımı tanıtır mısın, sana abone oldum falan yazın arkadaşlar. Öyle yazanları tanıtacağım arkadaşlar. Bugün de gelebilir arkadaşlar 3. bölümü. Siz yorumlara yazın ve bana abone olun arkadaşlar. Son tanıtım videoma gidin dediğim gibi. Kanalımı tanıtır mısın, abone olun, videoya like de attım diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi o ölecek, o ölecek. Birinci olduk baba. Bu arada arkadaşlar bir de öbür videoda Stickman Party videosunda full win alma challenge gelebilir. Stickman Party'de. İsterseniz tabi. Bu mu? Bu çok güzel. Ha burada birbirinizden çalıyorsunuz ya, o kötü oluyor. Direkt adamlar sana fokus yapıyor. Direkt şeyleri toplayamıyorlar. Mesela ben şunu alacağım diyeceğim de yeşilden alacağım. Direkt yolumun üstüne geldiği için. Aynen yeşile saldırın, yeşile. Sonra sarıya saldırın. Bana saldırmayın kankslar. En çok bende var da. Koyayım şunu. Oğlum yeşilde kalmadı ki. Sen çekilsene kanks şöyle. Şöyle alayım. Mavi yeşille sarı da benimle yapıyor arkadaşlar. Çekil çekil şuradan la. Allah Allah. Sana şey olmuyor ki. Yarar olmuyor ki benim aldıklarım. Aldıklarım. Benim aynı kalıyor, senin düşüyor, onu söyleyeyim. Senin de aynı kalıyor da. Benim daha fazla olduğu için daha şanslı oluyor. Şunu da koyayım. Abi onu da koysam ya. Abi he tamam. Olsun yine birinci olduk biz. Yani 3 şey aldık, 3 puan aldık. Şöyle saatte 11'e geliyor. Şunu alalım biz. İkilik atacağım. Çok zorlamayacağım arkadaşlar üçlükten falan. Şöyle pat. 4 oldu. Şöyle 6. 8 diyeceğim. 8 diyeceğim diyorum. 8. Şöyle 8 oldu. Ben ondan senden o topu alırım ben buraya. Alamadım. Abi verin şu topu ya. Verin şu topu. Heh, sağ ol. Bir üçlük deneyeceğim. İnşallah atarım da. Neyse hiç riske atmayın. Ver onu sen. Ver o topu sen. Şöyle bam.
Bam. Verin şu topu, tamamdır. Şurada bam birlik. Şurada bam birlik. Şurada bam birlik değil. Şunu da alayım ben. Ve boom. Şunu da alayım ben. Tamamdır. 16 puanla birinci olduk. Abi ne yapıyoruz biz? Full win alma challenge mı yapıyoruz ya? 9, 5, 3, 3. Mesela bana en yakın olan mavili. Şöyle. Abi bunu kaybetmek istemiyorum. Pat. Ben öldüm sandım. Pat sen öl. Pat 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 pat. Öldü bu da. Sen de git, sen de git. Git oraya. Abi. Hadi öl. Bir tane daha vur, öleceğim bak. Bir tane daha vur. Tamam. Ölmedi. Abi nasıl bana isabet ettirdi. Neyse arkadaşlar. 11, 6, şu da 4. Ha, bu 3 puan aldı pardon. Şu mavili 3 puan aldı sandım. Şimdi bunu ben güzel oynuyorum yani. Ha, bu zor muydu? Tam hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum. Herhalde kolaydı bu ya. Şöyle şu yeşil yeşil yapalım. Tamam, onu orada bitirdik biz işini. Şimdi buradan şuradan gideceğim çünkü üst riskli. Şöyle ben bundan da win alırım. Şöyle şuradan aşağıdan gideceğim. Şöyle. Abi in aşağıya. Aa öldü ya. Abi bir önceki maçta kaybetmeseydik full win alıyorduk var ya. Full değil de. Hep 3 puan almıştık. Bundan sonra da ben alırım büyük ihtimalle hep. Şimdi hangi oyun gelecek? Aa bu güzel. Bana ne istiyorsun? Abi en uzaktakilerini mi istiyorsun sen bana ya? Bilerek mi yapıyorsun anlamadım ki. Ver şunu, çekil la çekil. Çekil çekil. Allah Allah. Ne istiyorsun sen? Domates istiyorsun, şunu al. Sonra marul istiyorsun. Marul mu artık? Neyse, kıvırcık mı? Ne istiyorsun? Et isteyeceksin herhalde. Aynen. Şuradan eti alalım. Bu arada bu oyunu o kadar iyi oynayamıyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bir bug'ı falan varsa yorumlara yazın. Yapalım. Şuradan eti alalım. Tamamdır ya da ya. İkimiz kazandık. Abi ya o maçı kazansaydım. Neyse. 17, 14, 9. Güzel. Puanlar açık ara öndeyim yani. Aa bu oyunu ben çok seviyorum. Şöyle direkt şöyle yapalım. Burada zaten bol vardır. Abi çıksın önüme artık ya. Şu diplerde vardır. Bak çıktı.
Ver onları da bitti. Ben kazandım 80 puanla. Bu arada arkadaşlar biraz önce dediğim gibi full win alma challenge yapıyoruz aslında. Yapmayı düşündüm. Başta aslında yapacaktım demeyi unuttum. Ondan sonra da aklıma gelmedi. Deminden dedim zaten full diyorum. Full win alma challenge yapalım diye yapıyorduk aslında. Şunu vuralım şöyle. Tamamdır. Kendi rengimizi vurmayacağız burada. O güzel. Bam. Dediğim gibi arkadaşlar videonun başında dememişim ben. Full win alma challenge yapıyoruz. Dediğim gibi. Şöyle. Kanka kendi rengini vurma ya. Ha? Ben bir tane daha vursam güzel olacak. Ve tamamdır, bitti arkadaşlar. Bitti. Bir şey daha var herhalde. Bir oyun daha var ya da yok, bilmiyorum. 23 puan ya. Aynen bir maç daha var. Bunu biliyoruz kanka zaten. Yılların oyuncusuyuz biz. Onu ben alayım. Tamamdır, sağ ol. Şunu da ben alayım, 20 puan yapayım. Tamamdır. Şunu da ben alayım, 22. Şunu da ben alayım, 42. Şunu da ben alayım, 44. 46. 48. Abi şunu ben alayım ya. Ben alamadım onu. Abi bana vurma ya. Şunu almamız lazım bizim ya. Tamam şunu alayım ben. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Abi vurma bana, anlamıyor musun? Vurma vurma, anlamıyorsun ya. Abi 75 puanla 5 puanla mı kaçırdık ya? Abi. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada full win alma challenge'ın 10 tane 9 tane oyun oynadık. 7'sinde full win aldık ama ikisinde de ikinci olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.